Eğer Spartacus olarak doğsaydın hayatın Trakya'nın hırçın rüzgarları ve özgür dağlarında başlardı. Ancak Roma'nın soğuk zincirleri bileklerine geçtiğinde bambaşka bir kadere sürüklenirdin. Roma İmparatorluğu'nun gözünde sen artık bir insan değil, konuşan bir alet, alınıp satılan bir mal, arenada eğlence için harcanacak bir kurbandın. Adın, geçmişin ve hayallerin silinir, yerini gladyatör denen kanlı bir ünvan alırdı. Capua'daki o boğucu gladyatör okulunda, yani Ludus'ta her sabah kırbaç sesiyle uyanır, hayatta kalmak için kardeşim dediğin adamları öldürmeyi öğrenirdin. Kalabalıklar senin ölümünü izlemek için çılgınca tezahürat yaparken sen içinde büyüyen o sessiz ve tehlikeli öfkeyi beslerdin. Çünkü bilirdin ki Roma ne kadar güçlü olursa olsun zincirler sadece bedeni tutar, ruhu değil. Ve bir gün o ruh tüm imparatorluğu titretecek bir yangına dönüşür.
Yine yanlış. Bacağından açık verdin köle. Arenada bu hatayı yaparsan bacağın kopar, kan kaybından ölürken seyirciler senin o aciz haline gülerler. Baştan başla. Bu sefer daha dikkatli davran.
Ben askerim, köle veya soytarı değil, düşmanlarımı eğlendirmeyi değil, öldürmeyi bilirim.
Önce şunu bir kararlaştıralım. Sen asker değilsin. Sen Trakya'dan gelen bir hiçsin. Sen Roma'nın eğlencesi için ter döken bir köleden ibaretsin. Kalabalığı coşturmalısın ki hayatta kalasın.
Ben özgür doğdum doktore. Bu zincirler benim derim değil. Elbet bir gün söküp atacağım.
Buradan tek çıkış yolu ölümdür Spartaküs. Hayaller arenadaki rakipten daha hızlı öldürür.
Yaşayıp göreceğiz. Belki de o hayaller düşmanlarımı öldürmem için bana güç veriyordur.
Hayaller seni güçlü kılmaz. Sadece dikkatsiz kılar. Bildiklerini unut. Burada kurallar farklıdır.
Ölümün kuralı olmaz. Kılıç girer, can çıkar. Romalılar bunu süslese de sonuç değişmez.
Sonuç değil süreç önemlidir. Götüne kırbacı vura vura öğreteceğim ben sana, merak etme.
Yani onurumla savaşırsam ölürüm ama soytarı gibi onları eğlendirirsem yaşarım, öyle mi?
Aynen. Seni öldürecek olan kalabalığın sessizliğidir. Eğer kalabalık seni severse imparator bile seni öldürmeye kıyamaz. Ama eğer onlara istediklerini vermezsen işte o zaman ölürsün.
Ben kimseye benzemem doktore. Özgürlüğümü ve kaderimi kalabalıklara teslim etmem.
Bugün talim alanında çok ses çıkardın ama kılıcın dilin kadar keskin değildi. Doktor seni bir çocuk gibi evirdi çevirdi. Benden sana tavsiye. Köpek gibi avlamak yerine ölmek için sıranı bekle.
Ben gerçek bir savaş için eğitildim Galyalı. Tahta sopalarla yapılan tiyatro oyunu için değil.
Tiyatro mu? Benim arenada öldürdüğüm adamların k***ı senin Trakya'daki o küçük nehirlerini doldurur. Henüz farkında değilsin. Ama ben burada bir tanrı gibiyim. Herkes benim adıma haykırır.
Onlar senin adını haykırmıyor Crixus. Gördükleri vahşeti alkışlıyor. Sen sadece onların kafesindeki en süslü hayvansın. Bana köpek gibi avlama diyorsun ama tasması olan ben değil sensin.
Sözlerine dikkat et yeni gelen. Şarap, kadın, altın, istediğim her şeye sahibim. Ben bir köle gibi yaşamıyorum. Bir kral gibi yaşıyorum. Beni kendinle veya buradakilerle bir tutmaya kalkma sakın.
Kral mı? Ne zamandan beri kralların ne zaman öleceğine başkaları karar veriyor. O şaraplar, kadınlar hepsi tasman gevşemesin diye sana verilen sus payı. Öl dediklerinde öleceksin. Bu mu krallık?
Seni arenaya çıkmadan burada gebertirim Trakyalı. Benim onuruma kimse laf edemez.
Senin onurun sahibinin iki dudağı arasında. Benim onurumsa hala kendi elimde. Eğer bir gün arenaya çıkarsak Crixus, dua et karşına ben çıkmayayım. Çünkü kalabalık için değil, özgürlüğüm için vururum. Ve dönüp de ardıma bakmam bile.
O bakışları biliyorum Trakyalı. Ciğerlerimi söküp köpeklere atmak istiyorsun, haksız mıyım?
Tahmin yürütmek kolay. Bana bir kılıç ver, sana haklı olup olmadığını göstereyim.
İşte bu. Bu ateş. Doktor haklıymış. Sen de diğerlerinde olmayan bir şey ver. Diğerleri itaatkar bir köpek. Ama sen vahşi bir kurtsun. Ve Roma vahşi şeylerini iyileştirmesini izlemeye bayılır.
Ben sirk hayvanı değilim. Arenaya çıkarsam rakibimden önce tribündeki seni öldürürüm.
O da güzel hikaye be. Ama unutma, beni öldürürsen karın Sura'yı bir daha asla göremezsin.
O nerede? Yaşıyor mu? Çıkartın şu zincirleri. Çabuk beni karıma götürün. Sura nerede?
Şimdilik yaşıyor. Suriyeli bir tüccarın elinde ama para her kapıyı açar. Yarın arenada eğer kazanırsan, eğer o kalabalığı coşturup bana servet kazandırırsan ben de senin karını bulup getiririm.
Yalan söylüyorsun. Beni kullanıp üzerimden para kazanmak için yalan söylüyorsun.
Biz tüccarız Spartacus. İyi bir yatırım için yalan söylemem gerekmez. Sen benim için bir yatırımsın. Sen dövüşürsün, ben kazanırım. Özgürlük ve kavuşmak bedava değildir. Bedeli ağırdır.
Eğer vahşet istiyorsan yarın arenayı vahşete bulayacağım. Ama senin için değil, karım için. Ve eğer sözünü tutmazsan Batiatus, Roma'nın bütün lejyonları bile gelse seni elimden alamaz.
Anlaştık. Yarın ölme yeter. Şimdi git öfkeni bileyle. Çünkü yarın karşında efsaneler olacak.
Ve o an gelir. Demir kapılar gıcırdayarak açıldığında zindanın rutubetli karanlığından Capua'nın kör edici güneşine adım atarsın. Burnuna gelen ilk koku kızgın kum ve kurumuş o ağır metalik kokusudur. Kulaklarında binlerce Romalı'nın çığlığı bir gök gürültüsü gibi patlar. Ölüm. Onlar için sen nefes alan bir insan değilsin. Sen şaraplarının yanında meze niyetine izlenecek kanlı bir eğlencesin. Kalbin göğüs kafesini parçalayacak gibi atsa da yüzünde korkuya yer yoktur. Çünkü arenada korku kılıçtan daha keskin bir zehirdir. Artık geri dönüş yok. O kapıdan çıktığında ya bir efsane olarak yükselirsin ya da isimsiz bir ceset olarak kumlara gömülürsün.
Duyuyor musun Spartacus? Herkes benim adımı haykırıyor. Bunu tanrılar bile başaramaz.
Kendini bu kadar önemseme. Ben sadece kan isteyen bir sürünün ulumasını duyuyorum.
Bugün Batiatus bizi takım olarak eşleştirdi. Ama sakın yanlış anlama. Sen benim ortağım değilsin. Sen sadece benim zaferime giden yolda bir basamaksın. Ayağımın altında dolaşma. Gölgede kal yeter. Yoksa rakiplerimizden önce seni ben deşerim. Beni anladın mı?
Merak etme Galyalı, senin şöhretin umurumda bile değil. Ben buraya öldürmeye ve yaşamaya geldim. Bugünlük birbirimizin sırtını kollayıp ortak dövüşeceğiz. Ama yarın elbet karşıma gelirsin.
Dinleyin. Bugün karşınızda Solonius'un getirdiği devler var. Onlara ölüm gölgeleri diyorlar. Hata yaparsanız Batiatus'un onuruyla birlikte sizin kelleleriniz de gider. Birbirinizden nefret ettiğinizi biliyorum. Ama o kumların üzerine çıktığınızda tek vücut olacaksınız. Anlaşıldı mı beyler?
Ve şimdi karşınızda Capua'nın gururu, yenilmez şampiyon Crixus ve onun yanında Trakya'dan gelen vahşi canavar Spartacus. Bakalım ölümün gölgeleri karşısında neler yapacaklar.
Hazır mısın Spartacus? Bakalım ettiğin o büyük lafların arkasında durabilecek misin?
Heh, ölümün gölgeleriymiş. Onlar sadece et ve kemik Crixus. Herkes gibi onlar da k***ar. Yani senin anlayacağın etinden korkanın kemiğini s**in. Hadi gidip bitirelim şu işi.
Neden yaptın? Neden beni kurtardın? Ölmeme izin verseydin zafer sadece senin olacaktı.
Ben zafer peşinde değilim Crixus. Sana söyledim. O arenadan sağ çıkmak için ne gerekiyorsa onu yaptım. Hem sen olmasan kim bana her gün ne kadar değersiz olduğumu hatırlatacak?
Beni kurtardın. Bu hayatım boyunca sırtımda taşıyacağım bir utanç. Ama dostu sanma. Bugün benim kanımla kazandığın şöhretin tadını çıkar. Çünkü iyileştiğimde o ünvanı senden geri alacağım. İşte buradalar. Capua'nın iki aslanı. Tanrılar şahidim olsun. Bugün arenada yaptığınız şey bir mucizeydi. Bütün şehir adınızı haykırıyor. Sana yağmur getiren adam diyorlar Spartaküs. Kuraklığa son verdiğini, gökleri bile dize getirdiğini söylüyorlar. Seninle çok büyük işler yapacağız, çok.
Hakkımda ne söyledikleri umurumda bile değil. Ben sözümü tutup sana servet kazandırdım. Şimdi sıra sende.
Ah sabırsız Spartaküs. Bir gladyatörün erdemi sabırdır. Merak etme, tüccarla anlaştım. Arabalar yola çıktı bile. Karınla çok yakında kavuşacaksınız. Sen şimdi git dinlen. Kutlamalara katıl.
Benim için tek ödül Sura'nın nefesidir. O gelene kadar ne şarap içerim ne de dinlenirim.
Sen artık bir şampiyonsun Spartaküs. Hak ettiğin gibi yaşayacaksın. Hadi git ve temiz hava al. Ona yalan söyledin değil mi? Karısını getirdiğin falan yok. Sadece onu oyalayıp vakit kazanıyorsun. Kadın geliyor Crixus. Ama bazen kavuşmalar ayrılıklardan daha acı vericidir. Sen de dinlen.
Sura, hayır, hayır, uyan ben geldim. Sana bir şey olmasına izin veremem. Uyan dedim.
Üzgünüm Spartaküs, çok üzgünüm. Elimden geleni yaptım. Çok para harcadım ama olmadı.
Bana karımı getireceğini söylemiştin. Söz vermiştin. Bu söz için arenaya çıktım ben.
Yolda haydutlar konvoya pusu kurmuşlar. Adamlarım onu korumak için canla başla savaşmış ama arabacı onu yaralı halde bulmuş. Yetiştirmek için çok uğraşmış olsalar da yaraları çok derinmiş.
Bunca yolu ölmek için gelmiş olamaz. Tanrılar bu kadar acımasız olamaz.
Tanrılar acımasızdır Spartaküs. En çok da sevdiklerimize karşı. Ben sözümü tuttum. Ölü ya da diri fark etmez. Onu sana getirdim. Ama sen de bilirsin ki kimse kaderin önüne geçemez.
Bu kader değil. Bu peşimi bırakmayan bir kötülük. Bu kötülük benden en sevdiğimi aldı.
Onu yalnız bırakın vedalaşsın. Ama sabah olduğunda o ceset buradan gitmiş, şampiyonum da antrenmana hazır olacak. Yas tutmak için bir gecem var Spartaküs. Sabah olduğunda gözyaşlarını sil, çünkü bir şampiyon çocuk gibi ağlamaz. Seni böyle gören olursa itibarın yok olur.
Batiatus haklı. Gözyaşı acizler içindir. O seni öldürerek beni kendine bağladığını, beni sadece bir silaha çevirdiğini sanıyor. Ama yanılıyor. O sadece beni hayatta tutan son bağı kopardı. Kaybedecek hiçbir şey kalmayan bir adam yarattı. Seni yalnız göndermeyeceğim Sura. Bu kahpelerin hepsini peşinden yollayacağım.
Uyku tutmuyor Spartacus. Karının yası ağır gelmiş olmalı. Her şey anlamını yitirdi değil mi?
Yas tutmuyorum Crixus, plan yapıyorum. Karımı öldüren Batiatus'tan intikamımı alıp bütün bu zincirleri kırma planı. Karımı o öldürttü Crixus. Arabacıya rüşvet verip saldırı süsü verdi.
Batiatus kurnazdır ama bunu yapmaz. Sen şu anda onun elindeki en değerli varlıksın.
Sinsi bir oyun kurdu. Benim yaşama sevincimi aldı ki geriye sadece öldürme hırsım kalsın.
Ne öneriyorsun peki? Kaçamazsın Spartacus. Duvarlar yüksek, muhafızlar çok kalabalık.
Kaçmak değil, yok etmek. Yarın Capua'nın valisi ve soyluları okulu ziyarete gelecek. Bizi izleyip eğlenmek ve şarap içerek sarhoş olmak için avluda toplanacaklar. Silahlarımız elimizde olacak.
Bu hiç mantıklı değil. Roma ordusunu karşına mı alacaksın yani? Hepimizi çarmıha gererler.
Zaten pek bir farkımız yok. Sadece çivilerimiz altından. Ben yarın o arenada gladyatör olarak dövüşmeyeceğim. Ben yarın özgür bir adam olarak ölmeye ya da onları öldürmeye gidiyorum.
Böylesine büyük ve sağlam bir orduya karşı galip gelme şansımız yok. Bu aptallık olur.
Karar senin. Yarın tasmalı bir köpek olarak sahibini mi eğlendireceksin yoksa zincirlerini kırıp benimle birlikte omuz omuza gerçek bir savaş mı vereceksin? Benimle gel ve Roma'yı titretelim.
Ben şampiyonum ve şampiyonlar tasma takmaz Spartacus. Yarın ola hayrola. Sayın Valim, işte size bahsettiğim iki yenilmez aslan. Biri Galyalı bir boğa, diğeri Trakyalı bir şeytan. Onları izlemek, ölümü sanat gibi izlemektir. İki şampiyonu aynı anda görmek büyük şans.
Güçlü görünüyorlar Batiatus ama gözlerindeki ateşi görüyorum. Bu kadar vahşi hayvanları beslemek tehlikeli değil mi? Ya o kılıçları birbirlerine değil de bize çevirmeye karar verirlerse?
Endişelenmeyin. Onların bedeni güçlü olabilir ama iradeleri benim cebimde. Onlar sadece benim evcil hayvanlarım. Tasmaları sağlamdır. Sözümün dışına çıkma cesareti gösteremezler.
Haklı olabilirsin ama bir kafeste iki aslan olmaz. Bugün birinden kurtulman gerek Batiatus.
Bravo, harika. Şimdi bitir işini Spartaküs. Valimize Crixus'un cesedini göster. Öldür onu.
Öldüreceğim Batiatus ama onu değil. Çok yakında hepinizi öldüreceğim.
Duyuyor musun Batiatus? Bu tasmaların şıngırtısı değil. Bu zincirlerimizin kırılma sesi.
Artık köle yok, efendi yok. Sadece özgürlük ve savaş var. Hadi savaşçılar, yıkın bu lanet yeri. Soyluların hepsi altında kalıp geberene kadar ilerleyin. Özgürlüğünüzü elinize alın. Ve o gün Capua'nın kumları sadece gladyatörlerin teriyle değil, efendilerinin korkusuyla ıslandı. Spartacus bir köle olarak girdiği o kapıdan bir isyan lideri olarak çıkmak üzereydi. Ama bu sadece başlangıçtı. Ludus'un duvarları yıkılsa da Roma İmparatorluğu'nun lejyonları hala ayaktaydı. Trakya'nın o asi çocuğu tarihin gördüğü en büyük köle isyanını başlatmıştı.